Sayın Başkan, tabii dışarıda Hüsnü abinin bahsettiği gibi işçi eylemlerimiz devam ediyor. Siz de bu konuda kamuoyunda çeşitli açıklamalar yaptınız işten çıkarma kriterleriyle ilgili. Bence burada kayıtlar altına geçmesi adına mecliste de bu konuyla ilgili bir gündem yaparsanız seviniriz. Tabii burada bazı bize gelen, bizim birebir konuşup da bilgi aldığımız işten çıkartılan arkadaşlarımız var. 2022 14 11'de işe başlamış ve o günden bugüne kadar devamsızlık yapmamış, bankamatikçilik yapmamış, işine gitmiş, hatta ve hatta izin kullanmamış bir kardeşimiz ulaştı bilgileri bana. Bu kardeşimiz o tarihten bugüne kadar dediğim gibi izin de kullanmamış, devamsızlık da yapmamış, kurum amirleri ve birim yöneticileri de bir sorun yaşamamış. Sadece kardeşimiz eğitimini tamamlamak için şehir dışına gidiyor, amiriyle de görüşüyor, yüksek lisansını yapıyor ve amiriyle de görüştükten sonra yasal olarak yıllık izin ve rapor hakkını kullanıyor. Tabii o sırada kurum içerisinde bir amir değişikliği meydana geliyor ve döndüğünde yasal hakkı olan bu kardeşimizin, eğitim hakkı olan bu kardeşimizin 6 günlük, bakın 2022'de işe girmiş, bugüne kadar hiç devamsızlık yapmamış, kurumla ilgili bir sorun yaşamamış. Ama oradaki bir müdür değişimiyle ilgili 6 günlük bir rapor tutuluyor ve o raporun içerisinde grev süreci de var. Ve bu kardeşimiz işten çıkartılıyor. Şimdi burada siz bir halk komitesi kurmuştunuz işe alımlarla ilgili. Acaba bu halk komitesi işten çıkartmalarda da mevcut görevini yapıyor mu ya da orada da işlevini yapıyor mu? Ya da Sayın Cemil Tugay benim yerim dar, bana yer açın deyip müdürlerine böyle bir talimat mı verdi? Yoksa müdürleriniz bunu size farklı mı?
Bir açıklar mısınız? Yerim dar ne demek?
Yani sizin işe alacağınız, bakın Sayın Başkan, işe almak için fazla saygısızlık değil Sayın Başkan.
Ne demek yerim dar yani? Yerim dar ne demek? Bir açıklar mısınız bana? Bakın bu saygısızlığı hep yapıyorsunuz. Yerim dar diye bir belediye başkanı yerim dar der mi ya?
Bakın
Olacak iş mi bu?
ben saygısızlık yapmıyorum.
Kullandığınız cümlelere dikkat eder misiniz?
Bakın siz burada bir kurum yöneticisisiniz.
Kullandığınız cümlelere dikkat edin. Yerim dar diye bir belediye başkanı kimse işten çıkarmaz.
Ben Sayın Başkan bakın ben bitireyim.
Cümlelerinize dikkat edin ve düzeltin.
Siz sonra neyi söyleyeceksiniz?
Düzeltin. Düzeltin.
Düzeltilecek bir tarafı yok bunun Sayın Başkan.
Yerim dar diye bir belediye başkanı insanı işten mi çıkarır?
Sayın Başkan bunda kötü bir niyet yok ki.
Olur mu böyle saçmalık?
Kötü bir niyet yok ki.
Böyle saçma sapan konuşamazsınız.
Saçma sapan.
Saçma sapan konuşuyorsunuz.
Bakın bir şey söyleyeceğim. Burada saçma sapan.
Ne demek belediye başkanı yerim dar diye?
Ya bakın bir şey söyleyeceğim.
Bak bu provokatif dili hep kullanıyorsunuz. Hep kullanıyorsunuz.
Bakın ben provokatif bir dil, böyle bir dil kullanmıyorum.
Dilaver Kişili. Bu provokatif dili hep kullanıyorsunuz.
Bu gayet de bir dildir.
Yakışmıyor. Ayıptır. Meclise saygılı olun ya. Saygılı olun. Ne demek belediye başkanı yerim dar diye adam mı işten çıkarır?
Niye sinirleniyorsunuz ya? Ne dedim?
Susun.
Ya
Konuşmanızı istemiyorum başkan. Tamam, bu konuyu kapatıyoruz. Diğer önergeyi okur musunuz? Diğer önergeyi okuyun. Önce düzgün konuşun ya. Düzgün konuşun önce.
Kişisel bir karar mı veriyorum ben? Birisine düşmanlık mı yapıyorum? Böyle saçmalık olur mu? Siz bu soruyu dilekçe olarak Büyükşehir Belediyesi'ne verin. Bu meclisi böyle saçma sapan bir şeyle meşgul etmeyeceğiz. Devam eder misiniz? Diğerini okuyun. Diğerini okuyun. Devam edin. Böyle bir şey olur mu ya? Ne demek bu? Bunlar nasıl cümleler yani? Bunlar varsa sizin savcılığa suç duyurusunda bulunmanız lazım. Onu yapın. Onu yapın. Oturur musunuz Hüsnü Bey? Hüsnü Bey oturur musunuz? Devam edin arkadaşlar.
İzmir Büyükşehir Belediyesi.
Size söz vermiyorum. Oturur musunuz lütfen? Saçmalama hakkınız yok burada. Saçmalama hakkınız yok burada. Burası meclis, burada saçmalanmayacak. Saçmalanmayacak burada.
Otur.
Devam edin. Devam eder misiniz arkadaşlar? Hüsnü Bey, eğer oturmazsanız meclisi iptal edeceğim. İptal edeceğim meclisi.
Parmağını sallama.
Arkadaşlar okur musunuz? Devam edin lütfen. Devam edin. Hakan Bey şuna bir şey söyleyin ya. Olur mu böyle şey ya? Ne var? Abicim burada ne yapıyorsunuz siz ya? Böyle cümleler mi olur ya? Ama böyle olur mu yani? Böyle olur mu? Ver dilekçeni, al cevabını ya. Devam eder misiniz? Lütfen devam edin.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na. İzmir Büyükşehir Belediyesi
Sessiz arkadaşlar lütfen, lütfen sessiz, lütfen sessiz. Lütfen, lütfen. Devam ediyoruz. Lütfen devam ediyoruz. Arkadaşlar sessiz olalım. Arkadaşlar oturun, oturun, oturun lütfen. Lütfen. Hakan Bey.
Senin tutuklamalarda ne yaptığını da biliyoruz. Oku. Ben okuyayım mı? Ben.
Yok yok vermiş. Devam eder misiniz arkadaşlar?
İzmir Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na.
Devam ediyoruz, devam ediyoruz.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Daire Başkanlığı'nın
Devam edelim, devam edelim arkadaşlar.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na. Konu Klaros Kehanet Merkezi'nde öğrencilere yönelik arkeoloji ve kazı atölyesi kurulması hakkında önerge.
Lal Başkan. Şimdi efendim, bir konuda böyle söylenen sözler anlam olarak çok yanlış. Mecburen itiraz ediyorum. Burasının İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kurum olarak sahibinin kim olduğunu söyler misiniz bana? Sahibi kimdir efendim? İzmir halkı değil mi? Bütçesi nereden geliyor? İzmir halkının vergilerinden geliyor, öyle değil mi? Yani başka kimse, hiç kimse ama ne biz, ne hükümet, ne bir başkası cebinden çıkarıp da para verip de şeye göndermiyor yani İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ya da diğer belediyelere göndermiyor. Dolayısıyla bizim burada sanki buranın biz sahibiymişiz gibi Kafamıza göre, keyfimize göre, kanundan mevzuattan bağımsız ne adam çıkarma ne de kimseyi bir şekilde cezalandırma hakkımız yok. Zaten sizin işten atıldı, atılıyor dediğiniz insanlar hukuk yolunda mahkemede haklarını arayabilirler mi? Arayabilirler. Bu konuda da onları tutan da yok zaten, yapacaklar, yapıyorlar. Bizlerim şu anda benim ve benimle birlikte bu konuda görevleri gereği çaba gösteren arkadaşlarımızın tek bir amacı var. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin hizmet edebilmesini sağlamak. Hizmet edebilmesi için bütçesini aşan, bütçesinde sıkıntı yaratacak boyutta bir personel gideri varsa, bu personel gideri sayıca personel fazlalığından da olabilir. Aynı zamanda personele ödenen ücretlerin yüksekliğinden de olabilir. Bunları biz aylardır konuşuyoruz. Yani ben burada hiç kimsenin bunu bilmediğini zannetmiyorum. Yani biliyor, herkes biliyor. Biliyor ki bizler şu anda vergisiyle, SGK primiyle, yan ödemeleriyle, maaşıyla, şu andaki personel oranında ve bu ücret miktarlarıyla ödeme yapamıyoruz. Yapamıyoruz. Bütçe yetmiyor yani buna. Şunu da değerlendirebiliriz. Peki o zaman nasıl oldu da hani böyle personelimiz var ya da nasıl oldu da bu personele bu ücretler veriliyor? Öyle değil mi? İşte buralarda geçmiş dönemde toplu iş sözleşmeleri sürecinde konuştuğumuz şeyleri hatırlamanızı ve bana aynı şeyleri tekrar tekrar sormamanızı beklerim. Şu anda size o not veren arkadaşımıza şunu söylerseniz çok sevinirim, rica ediyorum. Deyin ki, Doktor Cemil Tugay'ın belediye başkanı olarak sizi tanıması mümkün değil. Bireysel olarak sizinle hiçbir sorunu yok, olamaz. Yani kimin orada işten çıktığına inanın bilmiyorum. Neden? Çünkü biz kurumuz. Biz kurumuz. Bu kurumun yöneticileri var. Yöneticileri birkaç tane saik üzerinden kimin işten çıkarılacağına karar veriyor. Neden bunu yapıyorlar? Bazıları ile ilgili zorunlu bir çıkarma karar verildiği için. Yani bütçe yetmediğinden dolayı, yani şirket yönetim kurulu diyor ki biz bu parayı ödeyemiyoruz. Yasal olarak bir hakkı var burada şirketin, İzdoğa şirketinden ve bir iki başka şirketten bahsediyorum. Biz bu parayı ödeyemiyoruz. Onun için mecburen, üzülerek, zorunda kalarak bazı personellerimizi çıkarmak zorunda kalacağız. Çıkardığımız zaman da tazminatlarını ödeyeceğiz, bunların ödüyoruz yani, o da var. Burada sendikadan bir ricada bulunduk. Yani bu arkadaşlarımızı toplayıp burada eylem yaptırtan, bağırtan, çağırtan sendika aslında bu işin baş sorumlusudur. Baş sorumlusudur. Şu anda bütün belediyeler arasında, Türkiye'deki bütün belediyeler arasında en yüksek ücreti seçimden birkaç gün önce yaptıkları toplu iş sözleşmesinde adeta dayatmayla yaptırdıkları toplu iş sözleşmesinde imza attıkları için Ve bugün memurlardan da yüksek, diğer işçilerden de yüksek bir rakama getirdikleri için onlardan şunu rica ettik. Dedik ki şu anda aldığınız ücreti verelim, tamam. Ama burada iki tane prim var. Adil görmüyoruz. Bunlar Türkiye'de ve dünyada başka uygulaması olmayan primler. Nedir efendim? İşe devam primi. İşe devam primi ne demek? Yani işe devam zaten zorunlu bir şey. Bunun primi nasıl olur biz bilmiyoruz. İkincisi rapor almama primi. Rapor almama primi ne demek? Yani hasta olup da mı rapor almamak, hasta olmadan mı rapor almamak? Bunlar hukuken ve ahlaken açıklanamayacak primler olarak maalesef bugün ödeniyor. Bugün ödeniyor yani. Bunların iptalini rica ettik. Artı şu anda zaten çok iyi seviyede ücret alıyorlar. Yan ödemeleriyle birlikte toplamda bakmanız gerekiyor. Genelde çıplak maaşı söylüyorlar ama ne 112 ikramiyeyi ne bir ton başka primi söylemiyorlar. Onlarla beraber baktığınızda gerçekten çok iyi düzeyde ücret alıyorlar. Ama bu arkadaşlarımıza sendika diyor ki Eylül ayında da bir daha zam yapılacak. Çünkü toplu iş sözleşmesi öyle yapılmış. Rica ediyoruz diyoruz. Bir, kurumun dengesini bozmamak için. İki, bütçenin bunu karşılayabilmesi için şey yapın, bunları iptal edelim, ek protokolle düzeltelim. Eğer bunu yapmazsanız bütçemizi denkleştirebilmek için mecburen bir grup işçimizle yollarımızı ayırmak durumunda kalacağız. Bunu hukuken hakkımız olduğunu bilerek yapıyoruz. Ve burada çıkarma yaparken bir cezalandırma amacı güdülmüyor. Yani neye göre seçildiğini soracak olursanız temelde bakışımız şu. Yani performans açısından düşük performanslı olduğunu düşündüğümüz arkadaşlar. Ama aynı zamanda bulundukları pozisyonlar açısından orada çalışmadıkları zaman da yeri doldurulabilecek arkadaşlar. Emekliliği gelmiş, emekli olmamakta ısrar eden bazı arkadaşlar gibi insanlar. Bunları konuştuk. Bunlar üzerinden değerlendirmeler yapıldı. Hiçbirine düşman değiliz. Hiçbirine karşı art niyetimiz asla yok, olamaz. Hepsi çok bizim için değerli insanlar. Ancak bu kurum yürümezse, bu kurumun bütçesi dengesine ulaşmazsa, hizmetlerini yapamazsa sizin de benim de burada durmamızın hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı yok yani. Çünkü bizler hizmet için buradayız. O hizmeti sendikanın haris tavrı engelleyemez. Sendika bunu kurumun durumunu anlamak ve haksız yere talep ettiği o primlerden ve zamlardan geri adım atmak durumunda. Ben şu anda 4,5 milyon İzmirli, bu belediyeden hizmet alan herkes adına bu talebin arkasında durmak zorundayım. Ve bu böyle bağırmakla, çağırmakla olacak iş değil.
Bağırılıp çağrılması gereken yer sendikanın önüdür efendim. Sendikanın önünde yapmalılar bu eylemi. Çünkü ben şuna inanıyorum. İşçilerimize sorsak, sandık koysak onlar bizim durumumuzu anlayacak insanlar, bizim haklı olduğumuz yönde oylarını kullanacak ve bu durumla ilgili verilmesi gereken kararı vereceklerdir. Bunu defalarca sendika yönetimlerine teklif ettiğim halde bunu yapmadılar. Yapmadılar. İşçinin önüne sandık koymadılar. Sadece sendika yöneticileri kişisel iktidarları diğer sendikalarla yarışları üzerinden bu gördüğünüz kötü tablonun oluşmasına sebep oldular. Aslında istediğimiz şey asla kabul edilmeyecek bir şey değil. Çok kolayca razı olunabilecek bir şey. Çok iyi olan ücretlerini bizim belediyemizin bütçesinin daha kötü getirecek bir duruma gelmesiyle ilgili insanca bir talep içindeyiz. Ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik sıkıntılar, hepimizin içinde bulunduğu darlıklar, halkımızın hizmet ihtiyacı bu kadar açıkken bu olacak iş değil. Bu eylemi söyleyin arkadaşınıza, lütfen sendikanın önünde yapsınlar. Sendikanın bu hatayı yapmasından geri adım atmasını sağlasınlar. O zaman hiçbir problem kalmayacaktır. Bilgilendirmeyi okuyalım. Buyurun. Bilgilendirmeyi okuyalım. Ne olur. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben sizlerden özür dileyeceğim. Dilek temenniler kısmında Meclis Başkan Vekilimize yerimi bırakacağım. Mecburum, inanın şey değil yani, kasıtlı bir şey değil. Hayır, böyle olacağı belli değil. Efendim bakın kameralar açık. Kameralar açık. Tamam, ben cevap vermem gerektiği zaman da veririm cevabı. Hiç merak etmeyin. Buradayız. Buradayız. Allah'ın izin verirse görevimizin sonuna kadar buradayız. Daha çok yüz yüze bakacağız. Daha birbirimize çok konuşacağız. Sadece şöyle bir ifade olmaz yani. Belediye Cemil Tugay'ın yeri daraldığı için diye bir ifade olur mu gözünü seveyim? Yani bu hangi alakası var yani?
Sayın Başkan, yerim dar cümlesi kelime anlamıyla verilen işi yapmakta zorlanan anlamına gelir. Ben burada hiçbir şekilde hakaret cümlesi kullanmadım. Sayın Başkan eleştiriye tahammülsüzlüğünü tekrardan gösterdi ve benim konuşmama da izin vermedi. Şimdi kendisi de zaten bunu sürekli beyanda bulunuyor ve ben de şunu söyledim. Yerim dar, çalışmakta zorlanıyorum, alan açın mı dediniz diye bunu sordum. Bunda da bir sorun yok. Burada bir hakaret de yok. Sadece ben bir durum tespiti yaptım. Ama Sayın Başkan eleştiriye tahammülsüzlüğü, kendisi burada olsaydı çok daha farklı kanıtlı eleştiriye tahammülsüzlüğünü kanıtlayacaktım. Ama bir dahaki meclis inşallah burada olursa kendisine eleştiri noktasında tahammülsüzlüğünü kanıtlayacağım. Diğer bir konu, ben provokatör değilim. Provokatörlük de yapmıyorum. Eğer bu mecliste bir provokatörlükten bahsedeceksek Çeşme Belediye Başkanı Lal Hanım'dan bahsedin bence. Orada kullandığı cümleleri bu meclis ne kadar duydu bilmiyorum ama arkadaşıma sen hayırdır bacım, bir belediye başkanının bu cümlemiz, terbiyesiz kadın bu cümleleri kullanması. Ben bu sefer baktım, genelde bu belediye başkanımız, bu meclis üyemiz her meclis buraya gelir, provokatörlüğünü yapar, İstanbul'a göz kırpar, genel siyasete göz kırpar, sonra daha meclis bitmeden tweet'i ağır, evet ben aynı hakarete, Sayın Başkan, aynı hakarete ben maruz kaldım.
Provokatörlükte suçlamak ağır bir suçlama. Onu geri alabilir misin?
Benim cümlem bitmeden, ben tamamlamadan, evet şahsın kendisi hiçbir meclis, Sayın Başkan bakın bir şey söyleyeceğim.
Karşılıklı konuşmayla arkasından konuşma farklı şeyler.
O zaman şahsın kendisi burada gelip provokatörlük yapıp ondan sonra meclisten gidip daha meclis bitmeden Büyükşehir Meclisimizi yaptık diye tweet atmayacak. Her seferinde aynısını yapıyor. Bu sefer enteresan bir şekilde atmamış. Genelde bunu yapıyor. Eğer provokatörlükten bahsedeceksek bundan bahsedeceğiz. Ben burada provokatörlük yapmadım. Sadece durum tespiti yaptım. Sayın Tugay da buna izin vermedi. İşi algısal olarak provokatörlüğe çekti. Ama burada yapılan benim arkadaşımın üstüne yürüme, hakaret, terbiyesiz kadın nasıl bir cümledir, bir belediye başkanlığı kullanabilir mi bunu? Ya da sen hayırdır bacım nasıl bir cümledir? Bu meclise yakışıyor mu? Ben böyle ağlama bacım cümlesi, daha bir sürü hakaret ya Sayın Başkan. Kendisi eğer bak
Bir dakika arkadaşlar.
kendisi burada olsaydı ben kendisine de hitap ederdim.
Tamam, konuşmanızı tamam.
Ama hiçbir meclis Sayın Başkan, Sayın Başkan bakın işte mevzu burada işte.
Bir dakika Neriman Hanım, size de gelecek konuşma hakkı.
Sayın Tugay'ın beni dinlemeyip provokatörlükle itham etmesi bu konuşmaları getirdi. Beni dinleseydi ben durum tespitimi, ya orada bir işçi kardeşimin durumunu anlattım ya. Bunda kötü bir şey yok. Kelime anlamıyla da kötü bir şey yok. Ama işi Sayın Tugay bu boyuta çekti çünkü eleştiriye tahammülsüzlüğü var. Ama provokatörlük şimdi burada yok diye söylemiyorum. Ama provokatörlükten bahsedeceksek Sayın Cemil Tugay'ın son dönemlerde verdiği kooperatif beyanatlarından kimin kendi parti yöneticilerine karşı nasıl provokatörlük yaptığı ortadır, saygılarım.
Teşekkür ederiz de bir konuya açıklık getireyim. Şimdi bu ortada çok ciddi bir sorun var, değil mi? Yani insanlar işlerinden oluyorlar, çıkarılıyorlar filan. Çok vahim bir durumdayız aslında bu açıdan bakıldığında, değil mi? Ama birisinin biz bunları yaparken çok büyük bir zorluk, vicdani rahatsızlık, bir sürü şey hissediyoruz. Aslında üzülüyor, acı çekiyoruz. Ama birisinin bizim acımızı anlamayıp yerim dar, onun için işine son verdim gibi konuyu hafifsemesi ise bizi inciten bir şeydir. Başkanı bu noktada haklı görmenizi rica ederim.